Oo, hey mübarek.
Ha, bu biberler de bayağı büyüsünler. Bunlardan hava daha bitiremezdik. <laughs> Fazla yiyemiyorum. Ve ot, temiz kokucu otları kopsa kadar da evde var bir yemek oldu. Azdırlar deydin, az değiller.
Evet.
Sarısınlar birbirlerine. Olsun mu? Ben toplamıştım, yine çıkmışlar üstüne, görmüyor musun? Onlar hep kanatlılar yedi.
Nasıl olacak?
Dalı evde aşağı, dalı çek aşağı.
Dur. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, gününüz aydın. İşleriniz kolay, bereketli olsun. Fındık bahçesine giderken arkadaşlar şöyle bir bahçemize yine sabah sabah uğruyoruz.
Sabah serini, akşam serini.
Onlar dipleri şey olmuş mu?
Dipleri sertleşmiş kaldı.
Daha,
Şey yapayım ki gazlayayım biraz ki güzel sulansın. Bunlar sonradan dikmişim inşallah.
daha suyu kurumamış değil mi daha?
Yok ıslah.
Ta bunları da yapacaksın.
Aslında onları da yapsam olur. Çünkü onlar da daha yeni vermeye başladı. Bakalım belki güzel.
Bunlar suyu çekiyor ama.
Ellerimi otlara sürmek istemiyorum. Bamya toplayacağım için temiz kalsın diye.
Öyle biraz yumuşat, tamam.
Yoksa böyle biraz yumuşasın.
Şöyle bak, çok geriye şey değilsin. Su dolacak yer yüksek oluyor.
Öyle ama olmayı başka çeşit şey olsa, kazınsa böyle,
Evet.
ha böyle olduğu kadar artık. Dibine çekmiyorum. Bunları uzaktan etrafını yumuşatayım ki
Bunlara su zaten şey çekiyorlar.
kar etmeyeyim. <laughs> Çekeyim mi?
Yok, çekiyor. Aha.
Dedim fayda etmeyeyim sulayım sulayım ama bunlar en şey yere geldi. Güzel olmadı. Bunlar olsaydılar çok acayip olurdu. Burada güzel olurdu diye buraya gittik ama olmadı. Burası bak çok güzel oldu.
Sararmaya başladı alttan yukarı.
Bu dip tarafları sararır normalde de. Bunlar da büyüyemediler. Büyüseydiler şimdiye dolmuş taşmıştılar ama yeni yeni. Aha bunlar gittiler buralardan. Şöyle Burası da bayağı sert görünüyor. Ama sert değil mi şöyle? Yeter.
Evet. Şimdi bamya mı?
Hemen toplayalım. Böyle
Hani ilaç almadık yine bak, evde unutma hava.
yok, unutur onu. Gideceksin, hemen alıp geleceksin.
Yok şimdi şu, oo bak ha buralar hep iyi
Şimdi size yok vurulur ama varmış biraz ya.
var var. Bunlarda bile hep var hava. Bak bir de derler ki bu kanatlı olanlar yemez derler ama bak.
Var var, onlar hep sarmış. İyi diye bu ne bak yine iyi bunlar akşamdan bugüne büyümemiş fazla.
Bunda fazla yok.
Olsun, olan yeter.
O arkalarda unutuyorsun.
Unutmayın, görmedim.
Unutmayasın, görmüyorsun yani. Yanlış dedim. Unutuyorsun diye.
Şimdi kenarlarını çıkardığı filizlerden vermeye başladılar. Bayağı var kenarlarında.
Oralarda var mı?
Bu sene çok güzel oldular.
Bak şu aşağılarda hep var ama.
Her sene her sene güzel güzel olurdu ama bu sene dolaba koyamaz. Mesela bu sene kaç poşet dolaba koydum. Kaç kez yemeğini yaptık. Bu sene daha güzel oldu.
Hani orada vardı, yanından aldın, bıraktın öbürü.
Bu ne mi?
Hı hı.
Bunlar biraz sanki ama kart değiller ya. Onlar yemiyorlar hoş. Şu üst sırayı ayrı giderim. Onu bundan gitmeyeyim. Hepsini alamayırım ki.
Bir tane alayım yiyeyim ha böyle sabah sabah.
Büyüklerinden ya bak burada büyük. Ay neyse onu yıkıldım onu.
Salatalık da artık
Salatalıkta da var turşuluk bayağı.
var değil mi? Turşu daha şey olmaz.
Evde birkaç tane vardı aslında onun bile.
O altlarda falan da var ha oralarda. Ama turşu değil.
Turşu etmeye de ne yapalım? Yiyeceklik var evde onları.
Yesek. Büyüsünler de Yasemin'e ver. Onun salatalığı yok ya.
Cacıklık dolaba koymuyor.
Dolapta fazla yer yok. Aşağı gidebilsin. Aslında bir iki büyüsünler bakalım. Birkaç poşet koyulur aslında. Fazla yer yok da. Şuralarda kaldı mı? Bak fazla yok dedim daha nasıl olacak? Bu kadar oldu da bir sırasını, sırasını toplamadım da.
İlla ki. Neyi?
Üst sırayı daha toplamadım ben.
Niye? Hepsini biz gelseydi.
Alt taraflarına uzanamayırım ama öyle. Geçtim bu yana bu yana kırılayla. Onu da öyle gider.
Ama bak buralar gölge ama var oralar. Fındıklar da döküldü artık.
Artık toplanmaya da sırası geliyor buranın da yavaş yavaş. Uçurumları bitiriyoruz neredeyse. <clears throat>
Yarın biter mi? Biter herhalde. Ama belki de o Giresunları topladıktan sonra şey olur ha.
Yarın da bitmez. Ne? Çabuk mu biter?
Aha. Öbürlerde şey yoktur ki hiç zannetmiyorum.
Ama yarın da bit, belki biter bugün.
O bakma öbür tarafta fındık vardı. O boğazlarda yoktur.
Gerçi yağlılar da vardır belki. Yağlılar da biraz olay ya.
Yağlılar olsa bile çabuk toplan. Yağlının curufu büyük ya.
İşte yarın bitmezse de öbür gün biter yani.
Yarın aşağısı biter, burası değil.
Yo aşağısını diyorum ben de zaten bura nereden bitsin?
Aş. Ama çakıldaklar bitmez belki de değil mi?
Çakıldaklar da var aynı. Artık toplayacağız yavaş yavaş. Oldukça arkada daha Aha.
Bakayım bir. Değil. Rabbime şükürler olsun. Bu akşam sulanması lazım bu biberler.
Sularsın.
Bak Charleston'lar bir başka ya. Sen bunlardan dikmedin ama
Seni sana hep Charleston <laughs> dikeceğim. Ama dikmedim değil. Bayağı dikmiştim. Kurudular.
o Charleston başka.
İki, onu o yeterdi bize. Ben bunu fazla gelene dondurucuya koyayım diye diktim bunda. Buralarda da var karışık karışık ama olmadılar. Bak şey sofra biberi burada biraz var aha. Acı biberlerle turşu olur abi. Birkaç kök olsa ha burada bir kök var. Bir kavanoz turşu yapacağım. İnşallah.
Bunları artık akşama toplayacağız değil mi?
Akşama toplayacağız. Onlar sabah toplayacağız ama dedim bugün de güneş olsun da.
Şey mi yapar? Neydi? Melemen değil mi? Kışlık.
Aynen. Bunlar niye kırmızı Kurumuş da.
Hortum vurmuş belki. Dursun orada, bir şey olmaz.
Niye dursun? Buna koyalım orada. Olmaz mı?
Olur.
Ha bu fasulyelerde de var mı? Bunları da gezelim.
Toplayacak mısın?
Varsa katlamasın. Olanı alalım da şey yapacağım.
Ha, buralar tohumluk kalır değil mi?
Oralar tohum alsın da.
Şimdi çekilmez aşağı.
Ha bu olanı az da olsa olanı alalım ki.
Bunları da geçen suladım.
Suladın mı? Yine sula da belki güzel olurlar.
Hı hı.
Bayağı çiçek falan var üstünde. Şunu kucağıma koyalım böyle. Ne ayrı koyacağım.
O arkasında var. Hı.
Taze taze şöyle bir kavanoz da olsa. Geçen topladıklarımız
Bak kabak çiçekleri aşağılarda görünüyor.
kabak çiçekleri. Şimdi olurlar büzüştü. Yağmurlar olsa da bayağı bunları alsam. Hep de bu fasulye oldu bak. Kaç kez toplayırız, sade bundan topladık. Başka yok. Çok az ötekilerden o.
Bak mısır da olmuş.
Ne?
Ha bu küçük mü acaba?
Allah taze olsun da böyle taze taze bir kavanoz da olsa yapacağım bunlardan.
Ne, turşu mu?
Aha. Biraz da bunları az da olsa turşu yapacağım.
Şimdi turşuluk mu toplayacağız?
Daha yemeğini yeni yaptım. Onun için taze taze toplayırım. Yemeklik yoksa birkaç gün daha dursa daha olur.
Ha bu içerilerde var.
Bunları turşu yap.
Acı biberler de parlamaya başladı.
Şeyler mi? Turşuluklar mı?
Hı hı.
Onlar güzel, bu sefer bayağı büyüteceğim. Topladım mı bir kavanoz olsun. Turşu.
Güneş açtı.
Evet.
Güneş geliyor, biz de çalışıyoruz.
Güneş alıyor güneş Maçka yaylalarına, şimdi kızlar gideyim gürgen yapraklarına. Gürgen yaprakları dökülmeye başlamadı daha değil mi?
Ben yaprakları ne diyor? Şimdi fındık yaprakları. <laughs> Şimdi fındıklıklara gidiyoruz. Fındık yaprakları dökülüyor. Güzeller daha dökülmüyorlar. Fındıklarda yaprak kalmamış. Yapraktan fındık bulamayız fındıkların altında.
Ha, orada var.
Bunda mı?
Serinde video daha güzel oluyor.
Serinde.
Gerçi güneşinde başka bir şey var.
Ya, güneş.
Renk güzelliği.
Güneşte olur, serinde olur. Hep serine rast gelmez.
Yere düştü bir tane.
Yere mi düştü, kucağıma mı düştü?
Yere.
Gördüm de sanki kucağıma düştü gibi. Gördüm.
Aldın mı?
Hı hı.
Yok almadın ama o başka.
O zaman iki tane.
Daha bu beri de.
Allah Allah, o nasıl, <clears throat> onlar nasıl ben topladığımı döküyorum da. Ben de diyorum düşen sanki siyah çizgiliydi, aldığım yeşildi. Oo, bir lahanayı tamamen tırtıllar bitirmişler bu gece. Abla güneşten görmüyorum var mı? Güneş vurdu mu?
Acaba birini bitirip hemen öbürüne mi geçiyorlar?
Onlar hepsinde oldu mu kendiliğinden çıkaylar. Saraylar hepsini. İyi bayağı kuşçuluk topladım ben yine.
Bir kiloluk kavanoz olur mu?
Fazla olur. Fazla oldu Allah'ın izniyle.
Fasulyeler hep tek renk olduğu için hepsini topladım ama. Tohumluk hiç ayırmadım. Çünkü olmaylar inşallah güzel fasulye bir yerden bulacağım tohum için. Yasemin de olur mu dedi. Bıraktıysa tohumu ki.
Ha buralarda var ama onların oh hey mübarek. Salkım salkım. Bak yükseldikçe daha güzel oluyor.
Yüksek yerlerde fasulye Rize'de hatırlar mısın?
Tel çekerirdik.
Ağaçlara dikerdik, tel çekerdik. on metre daha fazla yükseklikte. Orada size çok olduğu için alçak olan hep taş vururdu, yüksekte olurdu ama burada şey yok. Burada size olmadığı için alçakta da bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün de bahçemizden bu videoda da biraz bahçe bakımı yaptık. Fasulyelerin diplerini kazıdık. Bamya topladık ve turşuluk fasulye topladık. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Var mı daha bu sıra durayım mı yoksa?
Sıra duruyor, sırayı
Neyse bu sırayı da toplayalım da.
sırayı da gezelim de inşallah olanlarını.
O zaman böyle güneş vuruyor.
Bu taraftan beri çekeceksin güneş.
Mehmet geliyor.
Buradan beri çektin mi güneş vurmaz. Oradan güneş kendi gölge mi?
Orada da kendi gölgem çıkıyor.
Burada bir iki tane var ama inşallah onlara uzanır.
Ben onu alayım mı?
Alabilir sana. Ama koparma alırsın tek elinden. Toplanmayı ya.
Al.
Bak bunu da alabilirsin.
Nerede?
Burada bak bir tane daha var.
Babu.
Hı hı.
Mehmet geliyor ya.
Gelirse gidersin sen ama o aşağı mı geliyor? Belki ormana gidiyor.
Yukarı gidiyor sanki.
İlla ki ormana falan gidiyor. Ya sefere bir yere gidiyordu.
Cemile olar şeye toplaymışlar Hüseyin'e.
He.
Bak burama nasıl oldu?
Onun için hiç görmüyoruz buralarda. Kaç gündür görünmüyor.
Ya.
Şurada varsa bir herek kal. Ben görmüyorum, alt tarafına geçeyim.
Orada bir tane tohum mu olmuş acaba? Ama bu boştur belki de. Yok.
O şey kurumuş.
İyisinden değil mi yoksa?
Yok iyidir o, olmuş ya. Bayağı fasulye topladım ha.
İyi ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.